Bu videoda CScalp terminalini tanıyacağız. Terminali Phemex santralına bağlayalım ve arayüze bakalım. CScalp, kripto para borsalarında ölçeklendirme için profesyonel bir terminaldir. Başlıca avantajları: yüksek hız, piyasa değişikliklerine anında tepki verilmesi, özellikle saç derisini kesen kişiler için önemlidir. Başvurular tek tıklamayla yapılır. Analiz araçları, piyasa faaliyetlerine ayrıntılı bir genel bakış sağlayan kümeler, anlaşma akışı ve teklif grafikleri. Popüler borsalar için destek, Binance, Bybit, O K X, H T X ve diğerleri. Kullanımı ücretsiz, terminal herhangi bir seviyedeki yatırımcıların erişimine açık olacak şekilde ücretsiz olarak sağlanmaktadır. Nasıl bağlanılır? Adım adım talimatlar. Adım bir. Phemex hesabınızı oluşturun veya oturum açın. Hesabınız yoksa resmi web sitesine kaydolun. Adım iki. Phemex değişiminde A P I anahtarları oluşturun. Hesabınıza gidin, sağ üst köşeden avatarınızı seçin ve A P I yönetimi bölümünü bulun. Örneğin, CScalp adında yeni bir A P I oluşturun. Ticaret iznini ayarlayın. A P I anahtarının oluşturulduğunu e-posta veya iki faktörlü kimlik doğrulama yoluyla onaylayın. Bir sonraki adımda ihtiyacınız olacağı için anahtarları kaydedin. Adım üç. CScalp'i Phemex'e bağlayın. CScalp'i açın ve ayarlar bölümüne gidin. Desteklenen borsalar listesinden Phemex'i seçin, A P I anahtarını ve gizli anahtarı girin. Ayarlarınızı kaydedin ve bağlantınızı onaylamak için ekrandaki talimatları izleyin. Başarılı bağlantıdan sonra CScalp'te Phemex'ten gelen verileri görüntüleyen bir arayüz görünecektir. Şunları görebileceksiniz. Fiyat grafikleri, Phemex'teki kripto para birimlerinin fiyat hareketlerini gerçek zamanlı olarak takip edebilen ayrıntılı ve özelleştirilebilir grafikler. Sipariş defterleri, değişikliklere anında yanıt verme yeteneği ile mevcut tüm siparişlerin görselleştirilmesi. Kümeler, ayak izi. Hacim ve fiyatı analiz etmek için kullanılan ve her fiyat seviyesinde kaç hacmin geçtiğini gösteren bir araç. Artık mevcut tüm scalping araçlarını kullanarak Phemex'te işlem yapmak için CScalp'i kullanabilirsiniz. Açıklamadaki Q R kodunu veya bağlantıyı kullanarak terminali ücretsiz olarak indirebilirsiniz.